Merhaba sevgili arkadaşlar, Engür Matematik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine 2023 AYT sınavına paralel olan bir sınav çözeceğiz. Çünkü öğrencilerimizden çok mesaj aldım. Hocam geçen çözdüğünüz sınav çok faydalı oldu. Nasıl bir sınava gireceğimiz hakkında bilgi sahibi olduk. Soru dağılımları hakkında bilgi sahibi olduk dediklerinden dolayı bir sınav daha istediler. Biz de bunun üzerine Karekök Yayınları'nın içerisinde limit türev integralinin olmadığı, çıkarmış olduğu deneme sınavını çözeceğiz. İki parça halinde çözeceğiz. Birinci videomuzda ilk 15 soruyu, ikinci videomuzda kalan 15 sorumuzu çözeceğiz. Ve soruları çözerken yine analiz yapacağız. Çıkıp çıkmama olasılığına göre kenarlarına yıldız koyacağız. Bakın arkadaşlar bu soru çok güzel diyeceğiz. Özel soru diyeceğiz. Böyle soruları ayıklaya ayıklaya çözmüş olacağız. Böylelikle sizin de rahatlamanıza en azından bir vesile olmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir öğrenci hangi sınava gireceğini bilmediği zaman sanki adresini bilmediğin bir şehirde tek başına kalmış gibi hissedecektir. Bundan dolayı böyle ara ara nasıl sorular olacağı hakkında bu denemelerden çözeceğiz. İsterseniz çok fazla zamanınızı almadan hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlayalım. Covid-19 pozitif demek, Covid-19 isimli virüsü taşıyan negatif ise virüsü taşımayan anlamına gelmektedir. Çin'e seyahat amaçlı giden Yasin İstanbul'a Covid-19 pozitif olarak dönmüştür. Ve Yasin pozitif olduğunu bilmemektedir. Pozitif olan bir kişi her gün negatif olan 4 kişiye virüsü bulaştırmaktadır. İstanbul'da daha önce Covid-19 olan hiç kimse olmadığına göre 10 gün sonra Yasin'le birlikte kaç kişi Covid-19 olmuştur? Bakın arkadaşlar, üslü sayı sorusu. Şimdi birinci günden başlayalım. Birinci gün Yasin'le beraber Yasin bir 4 kişiye bulaştırdı. 5 kişi Covid'li oldu. İkinci gün bu 5 kişinin her biri 5'er kişiye bulaştıracağı için 25 kişi Covid'li oldu. Üçüncü gün bu 25 kişinin her biri 5'er kişiye bulaştıracağı için 125 kişi oldu. Yani bakın üçüncü günde 5'in küpü oldu. İkinci günde 5'in karesi. Birinci günde 5'in birinci günü 5'in birinci kuvveti olduğuna göre acaba 10. günde kaç kişi hasta olmuştur? O da 5 üzeri 10 olur. Doğru seçenek ne olacak arkadaşlar? B şıkkı deriz. Ve diğer soruya geçeriz. Üslü sayılar arkadaşlar 2020 AYT yılında da çıkmıştı. Bunun gibi olur, başka türlü olur. Üslü sayı, köklü sayı ve çarpanlara ayırma, bu üçünden bir tane kesin gelecektir. Bundan bekleyelim arkadaşlar. Sırada ikinci sorumuz var. Hemen ikinci sorumuza geçebiliriz. Şimdi ikinci soru, bakın temel kavramlar sorusu. Asal çarpan, asal bölen mutlaka gelecektir. 3x artı y ile y artı 6z aralarında asaldır. 2x eksi y eşittir 10z olduğuna göre x eksi 2z kaçtır diyor. Bakın şöyle yapalım. Şimdi bu 6 ile 10 okekleri kaç? 6z ve 10z'den bakıyorum 30'da buluşur. O zaman şöyle yapalım. Ben buranın 5 katını alacağım. Buranın da 3 katını alacağım. Şu şöyle dursun bakalım. Ne olur 3 katını çarparsak?
6x eksi 3y eşittir 30 tane z olarak cepte dursun. Peki ben buranın 5 katını aldım. Şimdi buraya 5 katını alırsam 5y olur. Şimdi burada biz 3y yapabilmek için demek ki buranın da 2 katını alacakmışız. O zaman şöyle yazabilir miyim? 2 çarpı 3x artı y o da eşittir 5 çarpı y artı 6z. Hocam niye böyle bir şey yaptınız? Bakın bunu yapmamdaki sebep şu. Açtığım zaman ne oluyor? Dikkat edin. 6x artı 2y eşittir 5y artı 30z oluyor. Bakın şu denklemi oluşturuyorum. Görüyor musunuz? Bunu karşıya atarsanız 6x eksi 3y eşittir 30z. Bu denklemleri eşitledim. Demek ki bu denklemlerin eşitlenebilmesi için şöyle kutu içerisine alayım. Bakın kutu içerisine alayım. Demek ki birincinin 2 katı, diğerinin 5 katı alınması lazım. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu şu anlama geliyor. Madem aralarında asalsa bu 3x artı y sayısı 5 ile orantılıymış. 3x artı y karşısına kaç olacak? 5 olacak. Diğeri şuraya dikkat edin. Y artı 6z 2 ile orantılıymış. Hemen y artı 6z'de 2 yazdık. Yalnız bu arasında asal olduğu için direkt karşısındakine eşittir. Yani 3x artı y eşittir 5 olmalı. Y artı 6z eşittir kaç olmalı? 2 olmalı. Şimdi bunları taraf tarafa çıkartırsak 3x eksi 6z eşittir 3 olur. 3'e bölersem x eksi 2z eşittir kaç olur? 1 olur. Dolayısıyla doğru seçenek B şıkkı deriz arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Bakın üçüncü soru fonksiyon uygulamalarıyla alakalı bir soru. Bakın bunlar nasıl yapılır? Bu soruları çözerken şıklardan gideceğiz. Şimdi y eşittir mutlak değer içerisinde x eksi 2 eksi 2 var. Gelin önce bunların kritik noktalarıyla başlayalım. Kritik nokta demek mutlak değerlerin içini sıfır yapan noktalar demektir. Önce şuradan başlayalım. En içteki sıfır yapan değer x eşittir 2 bir kritik noktadır. Tamam. Başka bir de şuna bakın arkadaşlar. Şurada da bir kritik nokta var. Bir de buranın içini sıfır yapana bakalım. Yani mutlak değer x eksi 2 eksi 2'yi sıfır yapan değerler de yine kritik noktadır. Bu durumda mutlak değer x eksi 2 eşittir 2 olur. X eşittir ya 4 olur ve x eşittir kaç olacak? 0 olacak. 3 tane kritik nokta var. 0'da, 2'de ve 4'te 3 tane kritik nokta var. 0, 2, 4'te çubuklar kırılması lazım. Bakın bu 1'de kırılmış, 2'de kırılmış, 3'te kırılmış. Olmaz. Bu değil. 0, 2 ve 4 olacak. Bakın bu 1'de kırılmış, elendi. Bu 0'da kırılmış, 2'de kırılmış, 4'te kırılmamış. 0'da da kırılmamış hatta bu da gitti. Bakın bu 0'da kırılmış, 2'de kırılmış, 4'te kırılmış. Bu olabilir. 0'da kırılmış, 2'de kırılmış, 4'te kırılmış. Bitti. Demek ki sadece kritik noktalarına bakarak soruyu anında çözebilecekmişiz. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Şöyle yıldız koyalım. Hemen devam edelim dördüncü sorumuz. Dikkatlice izleyeceğimiz bir örüntü sorusu.
Yukarıdaki şekilde n basamaklı bir merdiven gözükmektedir. Bu merdivenin basamaklarına kırmızı ve yeşil renkli bilyeler şekilde verilen düzene uygun olarak yerleştirilir ve toplam bilye sayısı 210 olduğuna göre kaç tanesi kırmızıdır? Bakın şöyle yapalım şimdi. Şu birinci basamak olsun, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak, beşinci basamak ve n'inci basamak diyelim. Şöyle kırmızı ve yeşilleri de ayrı ayrı şu şekilde ne yapalım arkadaşlar, gösterelim. Şimdi kırmızılardan başlayalım. Kırmızı. Bakın birincide bir tane var, ikincide yok. İkincide 1, 1, üçüncüde 2, 1, daha sonra 2, 2, 3, 2 böyle gidiyor. Şimdi toplayacak olursak bakın burada bir tane oldu. Topladık bir tane. Topladık 2 tane. Dikkat edin. Topladık 3 tane, 4 tane, 5 tane nokta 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 gidiyor. Peki demek ki bu n'inci adıma kadar bu şekilde gidecekmiş. O halde şöyle diyebilir miyiz? A çarpı A artı 1 bölü 2'nin kaç olduğunu vermiş? 210 olduğunu vermiş. O halde A çarpı A artı 1 kime eşit? 420 eşit. O halde ne deriz arkadaşlar? A dediğimiz aslında n oluyor. 20 çarpı 21 420 olduğu için demek ki burada 20 tane sayı var. O halde buraya ne yazmamız lazım? En son 20. var. O halde n eşittir 20'dir. Peki sorduğu neydi? Kırmızıları soruyor. Bakın kırmızılar madem şöyle diyelim. Hani 1, 1 olmuş, dikkat edin. İkincide 1 oluyor. Dördüncüde 2 oluyor. Altıncıda kaç olacak? 3 olacak. 20. adımda 10 tane kırmızı gelecek. Demek ki kırmızıları sayarken şöyle diyeceğiz. Kırmızılar her birinin ikişer tane olduğu için iki parantezinde 1 artı 2 artı 3 artı diye 10'a kadar olan sayıların toplamı olacaktır. Bu da 10 çarpı 11 bölü 2 olur. İkiler birbirini götürürse sonuç olarak kaç olur? 110 olur. B şıkkı deriz ve gerçekten de yine çok özel bir soru deriz arkadaşlar. Tam bir ÖSYM tipi soru diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 5. sorumuza gelelim. Sorumuz arkadaşlar bir parabol sorusu. Yine fonksiyon uygulamalarıyla alakalı. Bakın ne diyor? Faruk Hoca öğrencilerden şu adımları yapmaları istiyor. Y eşittir x kare eksi 2x parabolünü çizin diyor. Hemen biz bu x kare eksi 2x parabolümüzü çizelim. X kare eksi 2x parabolümüzü şu şekilde çizmiş olalım. Evet. Bakın şu. Sonra diyor ki bunun tabii köklerinden biri de 0'a 2. Sonra bunun y eksenine göre yansımasını alıyor. Aldık. Y eksenine göre yansımasını alırsak eksi 2'den geçecek. Daha sonra diyor ki çizdiğim parabollerin ikisinin de neye demiş? X eksenine göre yansımalarını al demiş. X eksenine göre yansımalarını alıyoruz. Bakın şöyle kırmızı. Diğeri de şu. Onu da aldık. Buna göre öğrenciler çizimi doğru yaptıklarında parabollerin toplam kaç farklı kesim noktası var? 1, 2, 3 farklı kesim noktası vardır. Doğru seçenek B şıkkı deriz arkadaşlar. Sırada yeni sorumuz var. Hemen yeni sorumuza geçelim. 6. sorumuz. Bakın 6. sorumuz ne diyor?
İkinci dereceden denklem sorusu. Bu denklemin köklerini vermiş. Bir tanesi x1'miş, diğerinin x2 olduğunu vermiş. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Madem bu denklemin köklerinden biri x1 ise x1 bu denklemi sağlayacaktır. O zaman x1 gördüğüm yere bakın ne yazıyorum. Şu x yerine x1 yazarsam 2x1 artı 3x1 eksi 7 eşittir 0 olur. Bu durumda 2x1'in karesi artı 3x1 kaça eşit oluyor? 7'ye eşit oluyor. Bakın demek ki burası 7'ymiş. O halde ne oldu? 2x1'in karesi eksi 3x2 artı 18 7 daha kaç? 25 eder. Burası 5 oldu. Hocam burada 2x1 kaldı. O zaman şöyle yapalım. Ben burada 2x1'in karesinin tek başına bırakıyorum. Karşıya attım. 7 eksi 3x1 oldu. Hemen getirip buraya 7 eksi 3x1 yazdık. Eksi 3x2 artı 5. 7 5 daha 12. Eksi 3 parantezini aldım. X1 artı x2 oldu. Bu da kökler toplamı. Kökler toplamı da nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü a'dan bulunuyordu. Bakın bu denklemin kökler toplamını şuraya yazayım. X1 artı x2 eksi 3 bölü 2 ile bulunur. Hemen buraya eksi 3 bölü 2 yazıyoruz. Bu durumda ne yaptı? Bakın 12 artı 9 bölü 2 oldu. Buradan da sonuç kaç yapar? 33 bölü 2 olur. Yani doğru seçenek E şıkkı deriz arkadaşlar. Bir başka sorumuza geçelim. 7. soru polinom sorusu. Polinomdan en az 2, en fazla 3 tane soru gelecek. Bakalım bu nasıl bir soru? Kolay mı zor mu? Beraber bir bakalım. Şimdi bize demiş ki Px artı 2 polinomunun x eksi 3 ile bölümüne kalan 3 diyor. Bakın kime bölüyorum? X eksi 3'e. 0'a eşitlersem x kaç etti? 3 oldu. O 3'ü burada yerine yazarsak P5 oluyor. P5'in bana kaç olduğunu vermiş? 3 olduğunu vermiş. Burayı 0'a eşitlersem x kaç oldu? Eksi 1 oldu. Eksi 1'i burada yazarsam kaç etti? Q'da 2 oldu. Q'da 2 kaç eşit olur? 2. Güzel. Şimdi bakın ayarlamış adam zaten. Diyor ki şu verdiğimiz yuvarlak içine aldığım polinomda x gördüğüm yere kaç yazmam istiyor? 4 yazmam istiyor. 4 yazarsam burası P5 oldu. Artı 4 çarpı Q'da kaç oluyor arkadaşlar 4 yazarsak? Eksi 2 oluyor. Zaten burada eksi 2'yi de unutmayalım. Q'da eksi 2 oluyor. Hazır vermiş zaten. P5'in 3 olduğunu vermiş. Artı 4 çarpı Q eksi 2'de 2 vermiş. Toplarsak sorumuzun cevabı kaç etti? 11 olur deriz arkadaşlar. Hemen 8. sorumuza geçelim. Bakın yine çarpanlara ayırma ya da ikinci derece denklemler diyebiliriz. Şu ifadeyi çarpanlarına ayırabilir miyiz? Evet ayırırız hocam. Hemen bir kenarda ayırayım. M kare eksi mn eksi 6n'nin karesi demiş. M çarpı m diyorum. Buraya da 3n çarpı 2n diyorum. Bu eksi olsa burası artı olsa çapraz çarpsam ortadakini veriyor. O halde biz yukarıya şunu diyeceğiz. M eksi 3n çarpı m artı 2n yazacağız. Bölü aşağıda kim var? M eksi 3n var. Artı 9m artı 8n. Şunlar gidiyor. Zaten sıfır olmayacağını vermiş.
Burada bir tane M kaldı. 9M de burada var. 10M artı 10 tane de ne oldu? N oldu. 10 parantezini aldık. M artı N oldu. M artı N'nin de 16 olduğunu vermiş gördüğünüz gibi. Demek ki sorumuzun cevabı kaç oldu? 160 oldu. D şıkkı deriz arkadaşlar. Bu soruların kaçmaması lazım. Çünkü bu herkesin yapabileceği bir soru. Buradan kaçırdığımız zaman cepten yemiş oluruz arkadaşlar. Sırada 19. sorumuz var. Logaritma sorusu. Ne demiş bize? Bir telefon şirketi T dakikalık konuşma için Ü lira ücret almaktadır. Şu ücretimiz. A ve B sabit sayılar olmak üzere bağıntısıyla ücret hesaplanıyor. 1 dakikalık konuşma için yani T yerine 1 yazarsak bu, 10 yazarsak bu elde ediliyormuş. Tamam, yazalım. Bakın ücret 0.5 ne zaman oluyormuş? T yerine 1 yazarsak. Hemen T yerine 1 yazıyorum. A artı B çarpı logaritma 1 oluyor. Hocam logaritma 1 de zaten 0 olduğuna göre demek ki burada bana A'nın kaç olduğunu vermeye çalışmış? 1 bölü 2 olduğunu vermiş. Şimdi T yerine 10 yazıyoruz. 10 yazarsak 3.4 oluyor. 3,4 eşittir A artı B çarpı logaritma 10 yazdık. Şimdi 34 bölü 10. A yerine 1 bölü 2 yazdım. Artı B çarpı logaritma 10'un 1 olduğunu biliyoruz. Tamam. Burayı 5 ile genişleteyim ve karşıya atayım. Buradan da B sayısı ne olur? 34 eksi 5 bölü 10 olur. Yani 29 bölü 10 olur. B buradan kaç oluyor? 2,9. Aslında soruya bakıyorsunuz ya bu çok zor bir soru ya çözülmez diyorsunuz ama gördüğünüz gibi burada bana şunu soruyor. Logaritma 1'in 0 olduğunu bileceksin. Logaritma 10'un 1 olduğunu bileceksin. Logaritma ile alakalı olan kısmı sadece bu. Geri kalanı problem. Basit bir soruymuş arkadaşlar. Hemen 10. sorumuza geçiyoruz. Bakın yine 10. sorumuz ne demiş logaritma ile alakalı? Daha logaritmik ifadelerin değerini hesaplayan bir program hesaplıyor. Taban, sayı. Diyor ki bize ekranda bir logaritması alınacak sayıyı yazmak için diğeri de logaritmanın tabanı yazmak için bir çerçeve vardır. Çerçevede yazılan doğal sayılara her basıldığında yukarı ok tuşu 1 artırıyor, aşağısı 1 azaltan düğmeler var diyor. Peki şimdi deha yukarıdaki ekranda gözüken logaritmik ifadenin değerini 3 yapmak için en az kaç kere düğmelere basması gerekir? Bakın şöyleymiş. Logaritma burası 40, burası 50. Şimdi biz burayı ne yapmamız gerekecekmiş arkadaşlar? Bizim burayı 3 yapmamız istiyor. 3 yapmak için en az kaç defa basması gerekir demiş. Şimdi biz burayı nasıl 3 yaparız? Mesela logaritma 3 tabanında 27 olursa ya da logaritma 4 tabanında 64 olursa, logaritma 5 tabanında 125 olursa ya da logaritma 2 tabanında 8 olursa. Hangisini yaparsak daha kısa olur. Şimdi ben bunu 27 yapmak istesem Logaritma 3 tabanında 27 yapmamızı istiyor mesela. O halde 27 yapmak için geriye doğru gitmem lazım. 50'den 27'ye kaç defa basmamız gerekir? 23 defa basarız. Peki bunu 3 yapmak için kaç defa geri gelmemiz gerekir arkadaşlar? 37 adımda geri gelmemiz lazım. Topladığımız zaman kaç olur? 60 olur. Bu sanki çok oldu. Bak şunu yapmaya çalışalım. Şimdi logaritma 40 tabanında 50. Ben bunu 4'e düşürmek istiyorum. Bakın 4 yapmak için kaç adım geri gelmem lazım? 36. Bunu da 64 yapmak istiyoruz. 64 yapmak için kaç adım ileri gitmek lazım? 14. Toplasak kaç etti? 60. Bu daha az oldu. Bakın işte bu 50 oldu pardon. Bu daha az oldu. Evet, buradan 50 çıktı. Bu 125 daha büyük olacağına göre demek ki 50 adım ileri gitmemiz gerekir deriz. Doğru cevap C şıkkı diyecekmişiz. Şimdi 11. sorumuzu okuyalım. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi renkler birer defa kullanılarak şekil 1'de görünen 4 dairelerin 4 tanesi içi boyanacaktır. Yan yana herhangi iki daire boyalı olmayacak. Yan yana herhangi iki daire boyalı olmayacak. Bakın şöyle zikzak çizecekmişiz. Buna göre evet şekil 2'deki gibi kaç farklı biçimde boyanır? O zaman boyamamız gereken şu bakın. Burası, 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 burası boyanabilecekmiş. Ya da bunun tam simetriği boyanacak. Bakın onu da göstereyim. Şekil olarak göstereyim. Şöyle olabilir. Şöyle çizeyim yan yana. Evet. Bakın şunu demeye çalışıyorum. Hani bu taraftan boyadık ya. Bir de şu taraftan boyayabilirsiniz. Boyadığımız şunu bakın şöyle çapraz boyayabiliriz. İki durum var. Şimdi birinci durumda 4 farklı renk buralara nasıl yerleşecek? 4 faktöriyel biçimde yerleşecek. İkinci durumda da 4 faktöriyel biçimde yerleşecek. Yani 24 artı 24'ten 48 değişik biçimde boyanır diyecekmişiz. Evet arkadaşlar, bir aritmetik dizisi sorusu. Şimdi bakın burada aritmetik dizide ne demiş? AN eksi AN eksi 1 eşittir 2 diyor. Yani terimlerin arasındaki farkların 2 olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Ortak farkın 2 olduğunu vermiş. İlk 10 terim toplamının da 115 olduğunu vermiş. İlk 10 terim toplamı nasıl bulunuyordu bakın? N bölü 2 A1, hatta şöyle yapıyorduk. 2A1 artı n eksi 1 çarpı R diye bir formülümüz vardı. Şimdi ilk 10 terim dediği için n yerine 10 yazdım. 10 bölü 2 5. 2 çarpı A1 bana bu lazım. N yerine 10 yazdığım zaman 9. R'si kaçtı? 2 idi. Ve buranın kaç eşit olduğunu biliyoruz? 115'e. 5 ile 115'i sadeleştirdik. Kaç oldu? 23 oldu. 2 tane A1 artı 18 eşitmiş kaça? 23'e. 2A1 eşittir buradan 5 olur. Ve A1 sayısı buradan kaça eşit oluyor? 5 bölü 2. Yani doğru seçenek C şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Sırada 13. sorumuz var.
Bakın 13. sorumuz binom sorusu. Kesin gelecektir arkadaşlar. X'in kuvvetlerine göre sıralandığında sabit terim 60 oluyor. Sabit terim demek x'i yok etmek demek. Bakın x'i yok etmek için 6'nın dördüncü kuvveti bu tarafta olmalı. İkinci kuvveti bu tarafta olmalı. Niye? Bunun karesini aldığım zaman x üzeri 4. Bunun dördüncü kuvvetini aldığım zaman x üzeri 4. Çarptığım zaman ne olur arkadaşlar? X'lerden kurtulmuş oluruz. Ve şöyle yazarız. 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel yazdık. Birincinin karesini alacaktık. M bölü n x karenin karesi. İkincinin dördüncü kuvvetini alacaktık. Eksi nx bölü m'nin dördüncü kuvveti. Şurası 15 çıktı. Burası m kare, n kare, x üzeri 4. Burası n üzeri 4, x üzeri 4, m üzeri 4 oldu. Şimdi sadeleştirme zamanı. Hemen sadeleştirelim. Bakın burada x üzeri 4'ler gitti. Sabit terim demişti ya zaten. N kareden n üzeri 4 sadeleştirecek. Burada n kare kaldı. Burada da bakın m kareler gitti. M kare kaldı. O zaman sorumuzun cevabı 15 çarpı n kare bölü m kare oldu. Ve kime eşitmiş bu? 60'a eşitmiş. Hemen yazıyorum. Sadeleştirdim. N kare bölü m kare eşittir 4 olur. Her tarafın karekökünü alırsak n bölü m sayısı kaça eşit olacak? 2. Pozitif sayılar dediği için artı 2 işaretleriz arkadaşlar. Sırada 14. sorumuz. Bakın 14. sorumuz ne diyor? A ve B kümelerinden birer sayı seçildiğinde bu sayıların çarpımının 25'ten büyük, 45'ten küçük olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi önce örnek uzaya bakalım. Örnek uzayımız şu. A kümesinde 1, 2, 3, 4, 5 eleman var. 5 taneden birini alıyoruz. B kümesinde 5 eleman var. 5 taneden birini alıyoruz. Örnek uzayın eleman sayısı 25. Peki istenen durum ne? Diyor ki 25'ten büyük, 45'ten küçük olma olasılığı. Şimdi 1 ile hiçbir şey seçemem. 2 ile seçtiğim zaman 25'ten büyük 3 ile seçelim hatta şöyle diyelim. Daha düzenli yazayım arkadaşlar şimdi size. Şöyle diyelim. Bakın A kümesinden seçiyorum, B kümesinden, kafamız karışmasın. A kümesinden 1 seçtiğim zaman B kümesinden hiçbirini seçemiyorum. A kümesinden 3'ü aldığım zaman 3 ile neyi çarparsak 25'ten büyük olur. 3 ile sadece 10'u alsak. Peki A kümesinden 5'i aldığım zaman bakın 5 kere 4 20 olmaz. 6 da olur, 8 de olur, 10 da olur. 6 da olur, 8 de olur, 10 da. 3 tane durum bundan var. Peki A kümesinden 7'yi aldığım zaman 7 kere 4 olur, 7 kere 6 olur, 7 kere 8 olur, 7 kere 10 olur. A kümesinden 9'u aldığımız zaman 9 kere 4, 9 kere 6, 9 kere 8, 9 kere 10 olur. Yalnız bunlar hep biz 25'ten büyük olma durumuna baktık. 45'ten de küçük olacak. Şimdi silinmeye gelelim. 45'ten küçük olacağına göre bakın 6 kere 5 30, 8 kere 5 40 olur ama şu 10 olmaz. 70 çok oldu. 56, 42 olur. 42 olur arkadaşlar. Evet bu dursun.
Şöyle yapalım. Şimdi 9 kere 4 36, 9 kere 6 54, bunlar gider. Şimdi sayalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Demek ki istenen durumun eleman sayısı 6. Olasılığımız 6 bölü 25. Yüzdesini bulmak için 4 ile genişletiyorum. 24 bölü 100 olur. 24 bölü 100 olduğuna göre yüzde 24 deriz arkadaşlar. 15. sorumuz fonksiyon sorusu. Benzeri daha önceki yıllarda çıkmış, tamamen işlem yeteneği sorusu arkadaşlar. Hemen çözelim. Bakın ne diyor. F3x demiş. Şimdi fx fonksiyonunda x gördüğüm yere 3x yazıyorum. 3x yazarsak 3x çarpı 3x artı 3 bölü 5 oldu. Peki g fonksiyonunda ne yazacakmışız? G fonksiyonunda x eksi 1 yazacakmışız. Hemen g fonksiyonunda x eksi 1 yazarsak x eksi 1, x eksi 1 yazarsak x, x eksi 1 yazarsak x artı 1 bölü 2 oldu. Şimdi bunları eşitleyecekmişiz. Eşitleyelim. 3x, bakın şurada 3 parantezini alıyorum yine. X artı 1 bölü 5 eşittir x eksi 1 çarpı x çarpı x artı 1 bölü 2 oldu. Şimdi gelelim burada en dikkatli olacağımız yere. Kimler sadeleşiyor? X'ler sadeleşiyor. Kimler sadeleşiyor? X artı 1'ler sadeleşiyor. Arkadaşlar o sadeleştirdiklerimizi sıfıra eşitlemeyi unutmayalım. Onlar da köklerimizdir. Sıfır yapan değerlerdir. Şimdi kalanlara bakalım. Burada ne kaldı? 9 bölü 5 kaldı. Burada x eksi 1 bölü 2 kaldı. 18 eşittir 5x eksi 5. 23 eşittir 5x'ten ne yapar buradan? X eşittir 23 bölü 5 de geldi. X eşittir 23 bölü 5. Buradan ne geliyordu? Eksi 1 geliyor. Bir de 0 var. İşte bunların toplamı. Eksi 1 ile de 23 bölü 5'i topladığımız zaman sorumuzun cevabı ne olur? 18 bölü 5 A şıkkı olur deriz. Sevgili arkadaşlar, Karekök Yayınları'nın AYT konu kısıtlı denemesinden ilk 15 soruyu çözdük. İkinci videomuzda da geri kalan 15 sorumuzu çözeceğiz. Gerçekten de tam sınav ayarında, sınav tadında sorulardı. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.